Sedat, şu cam sana bir şey hatırlatıyor mu?
Hayır ya, ben orada tırsmıştım.
<laughs> Sınıfımızın en tatlı ve en küçük çocuğu gel.
Gökoş. Sınıfın muhteşemi olarak.
Videoya başlamadan önce göstermek istediğim bir şey var. Şuradan da görebileceğiniz gibi çok çılgın arkadaşlarım var ve beni ifşalayıp duruyorlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoyla.
Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım.
Şu an Brandium'a doğru yürüyoruz. İlk önce biraz videodan bahsedeyim. Bu video bir sohbet vlog videosu olacak. Brandium'a gideceğiz. Yılbaşı çekilişi yaptık ve ben de arkadaşım Sena'ya hediye alacağım çünkü bana o çıktı. Ona da ben çıktım. Tabii bunları konuştuğumuz için haberimiz var. Yani okuldan yeni çıktık. Ben makyajımı yaptım, hatta şöyle göstereyim. Çekemedim. Gözüme eyeliner çektim. Tek hamlede ve hiç çıkarmadan gözüme eyeliner çekmeyi başardım. Ne oldu? <laughs> Sevgili servis şoförümüz bizim için geldi. Bizi Brandium'a bırakmak için. Şu an yürümüyoruz servis.
Yani
Evet sevgili arkadaşlar, biz tam böyle 1,5 kilometrelik yolu yürüyorduk ki sevgili servis şoförümüz sağ olsun acımış geldi yani, o yüzden acıdığı için ve bizi bıraktı.
yalnız Alper Hoca'yı bırakacaktı bence o yüzden.
Olabilir, <laughs> çaktırma. Olsun, ben direkt bunu yanlış anlamak istiyorum. Alper hocamız da bize geldi. Şimdi ayrıldık ama inşallah bir daha karşılaşacağız. <laughs> Felsefe hocamız. Ne kadar felsefe dersimiz olmasa da tanıyoruz. Sonuçta aynı servisteyiz. Tekrar söylüyorum, yılbaşı çekilişi yaptık. Bana da Sena çıktı, ben de ona çıktım. Ve aslında hani genel amaç onun hediyesini almak. Onun dışında şimdi yemek katındayız. Yemek yiyeceğiz. Gezeceğiz biraz. Ben eğlenceli olur diye vlogladım. Bir de son zamanlarda çok video çekmeye çalışıyorum ama olmuyor. <coughs> Pardon. Sınav haftam da başlıyor. O yüzden dedim bari hani bir günü vloglayayım. Çünkü benim en az zamanımı alan vlog çekmek. Diğer videoları çekmek çok daha fazla zamanımı alıyor. Siz de vlog videolarını seviyorken çekeyim dedim. Şimdi hemen vloga başlayalım. İlk önce ne yiyeceğimize karar vereceğiz. Karar verdikten sonra görüşürüz. Bay bay. Pizza yemeye karar verdik. Ben ilk defa buradan yiyeceğim. Hani hep gördüğüm, bildiğim bir yerde. İlk defa yiyeceğim. Bakalım ilk deneyim nasıl olacak? Evet, bu menüyü almakta karar kıldık. Ben bu pizzayı görünce direkt bunu istedim. Çünkü zaten ben hani mesela Domino's'tan ekstra vegan salsamla hani mantarı, soğanlı, biberi çıkartıyordum. Bu şekilde yiyordum. O yüzden hani bu pizza tam benlik olduğundan direkt bunu istedim. Ama dilimi 4,5 lira açıkçası bana biraz yani pahalı geldi. Dedim hani menü falan var mı? Böyle bir menü vardı. Bunu aldık. Bu oradaki görsel de bardaktaydı ve çok daha farklıydı. Ama gelince biraz şaşırdım çünkü bu bildiğiniz bebeklere yedirilen çorba. Daha Ceren döktü biraz yanlışlıkla. Gerçekten ben hani böyle patatesli dedi bana oradaki beyefendi ama ya patatesli olabilir ama bilmiyorum ya, bu bildiğiniz bebeklere yedirilen çorba. <laughs> Bilmiyorum. Patatesli var ve içeceği var. Bu 8,5'tu. Şimdi deneyelim bakalım.
Doğukan mı?
Evet, Doğukan.
Arkadaşlar, okuldan arkadaşlarımız şu an karşımızdalar. Gıcık erkek olanlar, hani hep o kategoriye girenler. Bir tane Emir var ve yani Ceren'le her alışveriş merkezine gittiğimizde karşımıza çıkıyor. Emir artık bizi takip ettiğini düşünmeye <laughs> başlayacak. Ya cidden ancak yani şaka bir yana ancak bu kadar tesadüf olur. Şu an biraz uzakta oldukları için net bir şekilde gözükmüyorlar. Ama böyle önüme bir baktığımda karşımda olunca ben zaten bir gülme krizine girdim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hızlı bir önerir miyim, önermez miyim gibi bir şey yapayım. Bu artıkları çekmekten çok hoşlanmıyorum ama en azından hani siz de benim gibi daha denemediyseniz nasıl bir şey olduğu hakkında az çok bilgi edinin istiyorum. Çünkü bilmiyorum, ben muhtemelen böyle bir şey izleseydim daha yararıma olurdu şu an yemek yemeden önce. Dediğim gibi biz bunu 8.30'a aldık. Ben açıkçası çorbayı beğenmedim. Sen beğendin mi?
Hayır. <laughs>
Bir de biraz soğuktu, değil mi? Bende de annem yüzünden kötü bir alışkanlık oldu, böyle kaynar çorbalar koyduğu için önüme.
Soğuktu zaten.
Hani öyle çok sıcak olmayan çorbayı içemiyorum gibi bir şey. Patates bence kötü değildi. Dışı
Alabilirsin.
<laughs> şuraya alayım. Kolay gelsin.
Tuvalete gidelim bir.
Daha <laughs> aynen gidelim de. Daha fazla yorum yapmayı çok isterim arkadaşlar. Fakat ne yazık ki tepsim alındı. Hani almayı... Sesim benim gidip duruyor bugün. Almayın da diyemedim ama sonuç olarak herhalde hani çok böyle yine Brandium'a gelmediğim sürece almam. Çünkü ben Brandium'daki bu yerler, yemek yerleri benim çok yediğim yerler değil. Hani bir adını duyduğum için buradan alayım dedim. Onun dışında herhalde hani bir daha ne bileyim bu yakaya gittiğimde falan almam. Hani kötü değil ama çok benlik de değil açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yazarsanız güzel olur ya da önerdiğiniz bir pizza türü varsa onu da yazarsanız güzel olur. İşte almak isteyen okur bence yani. En azından ben okurum ya da o şekilde alırım. Teşekkürler. Ben bu şarkılarda hep atarım yani. İngilizcem aslında hani böyle çok kötü değil, hani hiçbir şey bilmiyor değilim. Ama yine de hep atarak söylüyorum bu tarz şarkıları. Hani böyle hep aynı şeyi tekrarlayan popüler şarkıları. Aslında şu an her yere girip çekim yapmak istiyorum. Fakat çoğu yer, hatta neredeyse her yer ürünlerin çekmesine izin vermiyor. O yüzden nasıl yaparım onu da bilmiyorum. Bakalım, deneyeceğim. Şimdi Gratis'e doğru gidiyoruz. Ben aslında makyaj malzemesi almayı düşünmüyorum. Çünkü hani ne renk sever falan bilmiyorum. Ama yine de bir bakmak istiyorum. Hani çünkü belki burada da hediyelik eşya falan vardır. Evet arkadaşlar, benim bir hafta önce Max Factor'dan beğendiğim bu lip gloss şu an ne kadar turuncu gözükse de içinde 1 gram turunculuk yok diyebilirim. Ne yazık ki kamera şu an bayağı renkleri farklı gösteriyor. Bu ruju çok beğenmiştim. Hatta bir hafta önce fotoğrafı çektim. İnanılmaz doğal duran renk.
Buradaki rengi gerçek gözüktüğü gibi ama bu kamerada fazla turuncu gözüküyor. Böyle bir ruj ama alamamıştım çünkü 48.90'lı. Şu an indirime girmiş ve sanırım bu haftanın en mutlu anı benim için şu an. Ama yine de sanırım alamayacağım. İnşallah sonunda param kalır, alırım. <laughs> Rujdan bahsedeyim. 150 numarayı çok beğendim ben. Eğer siz hani bu rujlardan, yani bu lip glosslardan birini beğendiyseniz 150 numarasına bakın derim. Ya da bu videoyu annem babam falan izliyorsa gönderme olsun, alın bana lütfen. Aynen Glaze. Yanlış okumadım inşallah. Ojeler 9.90'a inmişler 17.90'dan. Ama işin enteresan yanı teklileri de ikilileri de 9.90. Yani bilmiyorum neden böyle bir şey yapılmış. Sanırım renklerden dolayı. Ben mesela burada bu rengi beğendim. Bunu almak istiyordum. Sonra dedim ikili satılıyorsa tabii ki aynı fiyata ikili alayım. Ama ikililerin renkleri yani benim hoşuma gitmedi. Bir de şu hani yağları falan biraz üste çıkmış. Şöyle. Ben bu ojeleri çok denemek istiyorum da dediğim gibi yani şu ikililerin renkleri hoşuma gitmedi. Tekliye de 9.90 vermek pek istemiyorum. Şimdi ben bazı olan bir tane maskara almak istiyordum. L'Oreal'in sanırım. Bu hangi markanın? Aynen L'Oreal'in bu bazlı maskarasını denedim. Şöyle fotoğrafını da çektim. Onu da göstereyim. Şimdi canlı da göstereceğim. Şu tahmin edebildiğiniz gibi sağda bazı rimel var. Solda yok. Şöyle yaklaştırayım. Kamerada da göstermek istedim. Şu an aslında fazla belli olmuyor. Şöyle belki yukarı bakarsam belli olur. Ama hani normal rimelden fazla uzattı benimkilerini. Sadece böyle hani aynadan bakma biraz fazla kalınlaştırdığı için hani o örümcek bacağı olayı olabilir diye korkuyorum. Şöyle yapalım. Yani o ince ayrıntı, oradaki ince çizgiyi aşmamak lazım. Ama bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Param kalırsa bunu da alacağım.
<laughs> Poundlar falan.
Çok zenginiz ya biz. Şimdi bir de Golden Rose'un rujlarına bakmak istiyorum. Görkem ablanın da önerdiği bir seri var zaten, artık hepimiz biliyoruz. Onları Melody abla da önerince, hatta şöyle geçeyim görüneyim. Melody abla da önerince Snap'ten dedim ben de bir deneyeyim. Şimdi onlara bakacağım. Onlar da uygun fiyatlıydı. İnşallah onlardan bir tane edinebilirim. Şimdi Nezih'teyiz. Ben kendime bu ajandadan baktım. Çok güzel. Dışı da içi de inanılmaz güzel. Şöyle göstereyim. İşte bu şekilde. Ben işte bu yıl şey yapmayı düşünüyorum. Mesela atıyorum hoca 21 Mayıs'a ödev verdim deyince ben hani buraya yazarım, buradan bakarım gibi sen düşünüp aldım. Fiyat da 5 TL, çok uygun dedim. Hani vereceğim hediyenin içine bir tane de bundan koyarım. Bence çok tatlı olur dedim. 2 tane alıyorum.
Yamuk tutuyorsun biraz. Ha, tamamdır.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi ikimizin de Ceren'le benim aldıklarımı biraz göstermek istiyorum. Şu an kahve içmeye bir de cheesecake yemeye, sabahtan beri canım cheesecake çekiyor. Aslında her gün çekiyor ama o ayrı konu. Yemeğe oturduk. O sırada onları beklerken ben dedim aldıklarımızı göstereyim. Ceren böyle bir kar küresi almış. Merry Christmas yazıyor. Fiyatı da şuradan da <laughs> belli olduğu gibi. <laughs> Bunu çıkarmayı unuttum. Hatta şimdi çıkarayım çünkü eminim unutacak. 5.90'a. Bilmiyorum ya, bunu Kadıköy'den 3 liraya 2 liraya bile alabilirdin. O yüzden bence çok gereksiz olmuş. Ama hoşuna gittiyse güzel. Bunu hediye olarak mı aldın?
Elif. Evet. <laughs>
Sonra ne oldu?
Evet.
Sonra ne oldu? Ceren sakin ol. Sonra Ceren yine böyle bir defter almış. Bunun içi çizgisiz. Ben de bu defterlerden çok almıştım ama benimkilerin içi çizgiliydi ve ben onların çizgilerden hiç hoşlanmamıştım. Çünkü çizgiler gerçekten çok kötüydü. Keşke ben de görseydim, böyle çizgisiz alırdım. Ama bunun şurada fiyatı yazıyor. Bunun da fiyatı gözüküyor.
Ya al işte.
Bunun üzerine karalayalım. Karalıyorum. Derken şöyle bir kalem almış. Ben de bunun aynısını aldım ama benimkinin ucu biraz daha ince. Yani aslında aynısının benzeri oluyor. Sonra yine bir arkadaşına ayrı dur yiyecekler geldi. Şöyle yapalım. Devam edelim. Ceren yine böyle bir şey aldı. Bunun içi siyah. Buna özel beyaz kalemler var. Şimdi benim aldıklarıma geliyorum. Zaten ben de izleyen içindeyken de göstermiştim. Bunları aldım. Tam böyle tam benim istediğim boyutta. Dışı da tam benim hoşuma giden şekilde. İçi de tam benim istediğim gibi. <laughs> Ve 5 TL tam da böyle istediğim fiyat gibi bir şey. Ajanda istiyorken çok da güzel oldu benim için. Hatta içi de renk renk. Bilmiyorum ya, çok hoşuma gitti. O yüzden dediğim gibi 2 tane aldım. Ama bunu hala düşünme aşamasındayım. Çünkü Sena bunu sevmeyebilir. O zaman ablama ya da başka birine de hediye edebilirim. Ya da ikisini kendim de kullanabilirim. <laughs> Biri kanal için, biri okul için falan olabilir. Yine bir tane böyle kalem aldım. Şu şekilde. Bunların üçü de toplam bana 15-35 TL'ye gelmiş oldu. Bence gayet güzel. Sonuçta bir yıl boyunca kullanacağım bunu ve 5 TL vermiş oldum. Ben hep şey diye düşünüyorum, ne bileyim yemek yiyecek bir şey alacağım ama öyle kullanabileceğim bir şey alayım. İleride daha mutlu olurum falan gibisinden düşünüyorum. Sonra Macro Center'a girdim ve lollipop aldım. Pazartesi katır kutur <laughs> yiyeceğiz. Öyle.
Katır katır.
Ondan sonra bunu da Ceren'in önerisi üzerine aldım.
<laughs> Vay, çekme metodu öğrenmiş. <laughs> Öyle kaydırıyor. Bunda da 4 tane var. Fiyatı yaklaşık 5 TL'ydi. Kamış bu, zaten anlamışsınızdır. Süte koyuyorsunuz, bu şekilde içiyorsunuz. Ve tadı çilekli geliyor. Ceren denemiş ve tadı yine hani çilekli süt gibi ama çok da fazla yoğun değilmiş tadı. Ali Eren bunları çok denemek istiyordu. Daha çok aslında Ali Eren için aldım. Henüz Sena'ya hediyesini alamadım. Evet. Zamanımız var mı yok mu bilmiyorum. Varsa bir yere daha gireriz. İnşallah bulabilirim. Ama henüz dediğim gibi alamadım. Bilmiyorum.
Cry. <laughs>
Cry, aynen, sad story. <laughs> Şimdilik görüşürüz. Işık birden gitti, fark ettin mi?
Evet.
Kamera böyle hani bizi güzel gösteriyor. Sonra tuşa bastığımız anda birden ışık gidiyor.
Bad yani.
Son olarak D&R'a da girdik ama ben yine bir şey beğenemedim. İçime sinmeyen bir şey de almak istemedim açıkçası. Şu an taksi bekliyoruz. Çok aşırı sıra yok ama az da sıra yok. <laughs> İşte dediğim gibi şu an taksi bekliyoruz. Annemle konuştum. Eve gittikten sonra bir de sanırım bu yakaya gideceğiz. Oradan da bakacağım. Herhalde oradan alırım artık. Ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Gülme rica ediyorum. Ceren bu arada gülmesiyle meşhur. Sizin de anlayabileceğiniz gibi. Her yerde, her zaman.
Sabahatın Erik. <laughs>
Ağlarken falan da gülüyor. Tamam, sakin. Neyse, dediğim gibi şimdi bu yakaya da gideceğiz. Oradan da bir şeyler bakacağım. Şimdi içeride o yılbaşı konseptli şeyi başa koymak için çekerken oradaki güvenlik beyefendi beni uyardı, dedi hani telefon kamerasıyla çekim yapabilirsiniz ama profesyonel kamerayla yapamazsınız dedi. O yüzden zaten bir süre çıkarmaya korktum kamerayı. Onun dışında bir sorun yoktu. Benim için gayet güzel bir gündü. Umarım Ceren ve siz de eğlenmişsinizdir.
Ben eğlenmedim, açık söyleyeyim.
Git buradan.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Şimdilik görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Başka diğer o güzel videolarda görüşmek üzere. Ay, telefonum düştü. Bay bay. <laughs>